Merhaba sevgili genç arkadaşım, hoş geldin. Bu videoda seninle iş güç enerji ile devam ediyoruz. Bu sefer TYT'de daha çok karşımıza çıkacak iş yapma sorularının nasıl çözüldüğünü öğreneceğiz. Hemen başlıyoruz. İlk örneğimizde şekildeki sürtünmesiz makara sisteminde cisimlerin dengede olduğunu, bu durumda potansiyel enerjilerin nasıl sıralanacağını soruyor. Diyoruz ki eğer bu sistem dengede ise her biri için F net sıfırdır. Bu ip F kadar gerginse aynı ip aynı gerilir. Bu da F olur. O zaman bunun ağırlığı F kadardır. Aynı şekilde bu ip F ise bu da F'tir. L'nin ağırlığını dengede olduğuna göre F taşıyordur. Yani onun da ağırlığı F'tir. Bu açı seni fake'e getirmesin. Açı bizi ilgilendirmiyor. Ne diyor fiziğin en temel kuralı? Aynı ip aynı gerilir. Eğer burası 2F ise bu ip de 2F'tir ve M'nin ağırlığı 2F kadardır. Şimdi potansiyel enerjileri yazarken H'lar aynı olduğuna göre ağırlıkla doğru orantılıdır diyebiliriz ve sıralama bu şekilde olacaktır. Yine ağırlıksız makaralarla dengelenmiş cisimlerin potansiyel enerjileri eşittir diyor bu sefer. Şimdi hemen potansiyel enerjinin formülünü hatırlıyoruz. Eğer hatırlamıyorsak hemen şu sağ üst köşedeki iş enerjinin birinci videosuna gidiyoruz. Potansiyel enerji formülü M çarpı G çarpı H'tı. Burada biri 2H, biri 3H, biri 1H'da olduğu için bunların ortak katlarının en küçüğü 6'da buluşacaklar. O yüzden kütlesine 3M, bunun kütlesine 2M, bunun kütlesine 1M diyebilirim. Şimdi A seçeneğinde cisimleri H kadar yükseltmek istiyor. Bunları H kadar yükseltmek için birinciye 3mgH kadar enerji kazandırmam, ikinciye 2mgH kadar enerji kazandırmam, üçüncüye de 1mgH kadar enerji kazandırmam gerekir. O zaman sıralama X'in Y'den büyük, Y'nin de Z'den büyük olacaktır. Yapılması gereken işler bu şekilde sıralanır. Peki şimdi ikinci durumda ben bu ipi H kadar çekiyorsam bu H kadar yükselir. Yine X için yapılan iş 3mgH olur. Peki ikinciyi H kadar çekersem, bak burada ip sayısıyla yükselme doğru orantılıydı. Buna T, buna T diyorduk. Bu 2T oluyordu. Sonra tüh tüh diye bir kural vardı. T çarpı H, 2T çarpı H bölü 2 olur. Ve bu durumda Y'nin kazandığı enerji kütlesi 2M'di. 2mg çarpı H bölü 2 olur. Yani 1mgH olur.
Ve son olarak yine burada T, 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 buna 3T dersek T H kadar çekilirse 3T H bölü 3 kadar yükselir. O zaman Z'nin kazanacağı enerji mg çarpı H bölü 3 olur. Buradan da B seçeneğindeki enerjileri bulmuş oluruz. Şimdi şekildeki sürtünmesiz makara sisteminde yerde duran cismi F kuvveti yardımıyla H kadar yükseltiyormuşuz. Yani duran cisim diyor bak. Onu yükseltirken bir kinetik enerji kazandırıyoruz. Güzel, o zaman kinetik kazanıyor. Peki bir de yerden yükseldiğine göre potansiyel enerji de kazanıyor. O zaman yer çekimine karşı bir iş yapıyoruz. Çünkü yer çekimine karşı yapılan iş potansiyel enerji değişimine eşit. F kuvvetinin yaptığı iş cismin mekanik enerji değişimine eşittir. İşte burada pek emin değiliz. Çünkü ya makaranın ağırlığı varsa, işte o zaman bir miktar makarada enerji kazanmış olabilir. F'in yaptığı iş cismin ve makaranın mekanik enerjisindeki artışa eşit olur. Peki biz bunu H kadar yükseltiyorsak eğer, hemen tüh tüh yapalım. 2T H ise T 2H çekilmiş olmalıdır ve üçüncü yargı doğrudur. O zaman diyoruz ki 1 ve 3 kesindir. Bir sonraki sorumuzda şekildeki sürtünmesiz ve ağırlıksız makara sisteminde artık ağırlığı olmadığını söylüyor makaranın. F kuvvetiyle bu cismi yere değdirmek istiyormuşuz, Y cismini. Peki biz bunu yere değdirmek için şunu ne kadar çekmeliyiz? H kadar. Yine bu T, bu T, bu T, bu 2T olduğu için bu ne kadar yükselecek? T çarpı H ise 2T çarpı H bölü 2 idi. Bu durumda işte enerji değişimlerini yazıyorum. Birinin MGH kadar enerjisi azalıyor, potansiyel enerjisi. Diğeri yükseldiği için potansiyel enerjisi artıyor. 4 mg H bölü 2 kadar artış var. İşte potansiyel enerjide toplamda 1 mGh kadar artış var. Bana yer çekimine karşı yapılan iş soruluyorsa hatırlarsan bu potansiyel enerji değişimiydi. 1 mGh kadar iş yapılmış deriz. Bir kenarı H olan özdeş ve türdeş küplerin ağırlığı P kadardır. Küpleri şekil 1'den şekil 2'deki hale getirmek için yapılan en az iş kaç pH olmalı? Şimdi burada neden en az iş soruluyor? Çünkü sadece potansiyel kazandır istiyor. Kinetik kazanmasa da olur. O yüzden en az iş sormuş. Bunu sormanın bir başka yolu ise Yer çekimine karşı yapılan iş nedir şeklinde olurdu. Bu soru tarzını çözerken en pratik yol yerden yüksekliği değişmeyenleri şöyle çarpı olarak gösterelim. Bunlarda bir değişiklik yok. Ama sen de gör, şurada 1P, şurada 1P, yani şu seviyede 2P'miz varken onlar şu seviyeye çıkmışlar. Ne kadar yükselmiş gel sen de gör bak. Her birinin boyu h ise bura h bölü 2, bura h, bura h, bura h bölü 2 tam orta nokta olduğu için 3h yükselmiş. Eğer biz 2P'yi 3h kadar yükseltirsek potansiyel enerjisindeki değişim yapılan iş olur. Yapılan iş buradan 6PH'tır diyebiliriz. Ya da kuvvet çarpı yol. Kuvvet 2P, yol 3H, yine 6PH iş yapılmış derdik. Şimdi homojen kare levha aynı iple sırasıyla K'dan, L'den ve M'den asılıyor. Bana diyor ki potansiyel enerjileri bu durumda EK, EL, EM ise nasıl sıralanır? Şimdi bak, L'den astığımızda ipin boyu L kadar olsun. Kütle merkezinin L'ye uzaklığı tam ortası olduğu için bir birim, tavana uzaklığı L artı 1 olur. Peki ya M'den asarsak ne olur? Bu tavan. Şöyle kareyi çizdiğimi düşün. Eğer bu şekilde asarsak ipin boyu yine L ama kütle merkezi köşegen kadar uzakta olacağı için daha uzaktadır. Peki K'dan astığımızda işte bu durumda M'nin kütle merkezine uzaklığına bak. K'nın kütle merkezine uzaklığına bak. Hangisi daha yakın kütle merkezine? K. Ama en yakın L'ydi. O yüzden tavana da en yakın olacak. Kütle merkezi tavana en yakın olan L olduğu için L'nin potansiyel enerjisi büyük. K'nın potansiyel enerjisi en küçük de M'nin potansiyel enerjisi diyebiliriz. Şimdi bu soruda basınç kuvvetleri eşit. Basınç kuvveti dediğimiz cismin ağırlığıydı. O zaman burada bunların ağırlıkları eşit. Türdeş cisimlerin potansiyel enerjileri nasıl sıralanır diyor. Bir kere türdeş ve homojen aynı kelimeler. Bu şu anlama geliyor. Her yeri aynı özelliği gösteriyor. Bu sebepten türdeş bir cismin Geometrik merkezi ile kütle merkezi aynı yerdir. O zaman bunun tam ortasıdır kütle merkezi. Bu biraz geniş omuzlu görüyorsun. Üst taraflara doğru daha fazla madde olduğu için tam ortada değil de biraz daha yukarıda olur onun kütle merkezi. Bu ise tabanı daha geniş olduğu için, daha fazla madde tabanda olduğu için bunun da kütle merkezi biraz daha yere yakın olur. Ve biz potansiyel enerjileri yazarken kütle merkezlerinin yere uzaklığına bakarız cisimlerde. O zaman kütle merkezi yerden en uzakta olan ikincidir. En büyük potansiyel enerji onda, sonra 1, sonra da 3 şeklinde sıralanır. Şimdi gelelim bu soruya. Diyor ki şekil 1'den şekil 2'deki hale getirirken yapılan iş sıfırdır. İşte burada yapılan iş sıfırsa demek ki bunun potansiyel enerji değişimi sıfır. O zaman kütle merkezinin yere uzaklığı değişmemiş demektir. Peki bu cismin kütle merkezi şimdi şekil 1'deki haliyle ve şekil 2'deki haliyle aynı yerdeyse o zaman kütle merkezi tam ortadadır ki bu aslında türdeş olmadığının göstergesidir. Evet, bu cisim türdeş olamaz çünkü kütle merkezi türdeşse tam ortada olmazdı. Bu yanlış. Gelelim zemine etki eden basınca. Zemine etki eden basınç burada geniş taban üstüne oturmuşken cisim dar taban üstüne oturduğu için artmış olur. Basınç kuvveti ise az önce söylemiştik, ağırlığa eşittir ve bu cismi ters çevirdiğimizde ağırlığı değişmediği için basınç kuvveti değişmemiştir. Şimdi cisme basamak çıkartırken yapılan iş sıfır diyor. Yani yine kütle merkezinin yerden uzaklığı değişmemiş. O zaman şimdi diyelim ki şu tabana x kadar uzakta olsun ki zaten bana geniş tabana kütle merkezinin uzaklığı soruluyor. İşte burada geniş tabana uzaklığı x ise burada da aynı seviyede yerden burası da x kadar yine. Ve ne demiştik? Eğer yapılan iş sıfırsa kütle merkezi ile yer arasındaki uzaklık değişmemiştir. Bu durumda şu iki mavi uzaklık birbirine eşit. Bak bunun tamamı 2h ise şu uzaklık 2h eksi x. Burada burası h ise tabanla kütle merkezi arası uzaklığa x dediğimize göre burası da h artı x olur. O zaman 2h eksi x eşittir h artı x diyerek buradan x'i h bölü 2 kadar bulabiliriz.
Şimdi bu soruda kaplardaki sıvıların yere göre potansiyel enerjileri eşit ve E kadardır diyor. Sıvıların hacimce yarısı boşaltılırsa son potansiyel enerjiler için ne söylenebilir? Şimdi sen bu sıvının hacimce yarısını boşaltırsan yerden yüksekliği şu an H'sa mesela yerden yüksekliği yeni durumda ne olur? H bölü 2 olur. O zaman potansiyel enerji hem kütle yarıya indi hem de yerden yüksekliği yarıya indi. O zaman E bölü 4 kadar olur az önce E olan potansiyel enerji. Peki bunun için ne deriz? Hacimce yarısını aldığımızda yükseklik tam yarıya inmemiş olur. Bu durumda sıvının yerden yüksekliği şimdi tam yarıya inmediği için kütle kesin yarıya indi. Çünkü hacimce yarısını aldık. G değişmiyor zaten. Bu H bölü 2'den büyük oldu. O yüzden bu da E bölü 4'ten büyük oldu. Fakat şundan da eminiz. Kütle kesinlikle yarıya indiği için E bölü 2'den de az oldu. Buna gelelim. Burada sıvının yarısını boşalttığımızda hacim olarak, yükseklik olarak iyice aşağıya inmiş olur sıvı seviyesi ve bu durumda kütle M bölü 2, yer çekimi aynı, H bölü 2'den de az oldu artık bura. O yüzden bunun potansiyel enerjisi E bölü 4'ten az oldu deriz. Şimdiki soruda gergin ip kesilip yeni denge durumuna geldiğinde sıvı basıncı, cismin ve sıvının potansiyel enerjisi nasıl değişir diye soruyor. Eğer ki ip gerginse ip kesildikten sonra cisim tabana oturur. Şimdi bu ipi kestiğimizde cisim tabana oturacağı için ben şimdi bu sıvı dolu kabı bir bölmeleyeyim. Burada bu şekilde bölmelersem kabı, bu cisim tabana çöktüğünde buradaki sıvıyla yer değiştirecek. Önce sıvı basıncıyla başlayalım. Biz bu ipi kessek de cismin batan hacmi değişmediği için sıvı seviyesi de kapta değişmemiş olacak. Sıvı seviyesi değişmeyince P sıvı değişmemiş olacak. Peki bu ipi kestiğimizde az önce de söyledim ya, cisimle sıvı yer değiştirecek. Cismin potansiyel enerjisi tabii ki de azalacak. Ama şurada bulunan şu maviye boyadığım sıvı eğer cisim tabana çökerse onun boşalttığı yeri dolduracağı için, ki bunlarda bir değişiklik yok gördüğün gibi, sadece bu mavi ile kırmızı yer değiştireceği için sıvının potansiyel enerjisi ne olacak? Artacak. Peki sana sistemin potansiyel enerjisini sorarsa tüm bu kap sisteminin, o zaman şöyle düşünebilirsin.
Bu durumda birinin yani cismin potansiyeli azaldı, sıvının ise potansiyeli arttı. Acaba toplam değişti mi? İşte bu durumda belirleyici olan öz kütlesi büyük olandır. Öz kütlesi büyük olan cismin potansiyel enerjisi azaldığı için sistemin de potansiyel enerjisi azalmıştır diyebiliriz. Ve yine bir sıvı karışımı sorusu. Şekildeki kapta D öz kütleli sıvının potansiyel enerjisi E iken diyor, sıvılar homojen bir şekilde karıştırılmak isteniyor. Buna göre yapılması gereken iş en az kaç E'dir ne demekti? Sadece potansiyel enerjileri değiştir, gerisine karışma demekti. Şimdi burada hacimler aynı. Mavi sıvının hacmi ile yeşil sıvının hacmi aynı. Nereden anlıyorum bunu? Düzgün kap oluşundan ve sıvı yüksekliklerinin eşit oluşundan. O zaman öz kütleleriyle orantılı bunun kütlesine M dersem bunun kütlesine 3M diyorum. Şimdi üstteki sıvının potansiyel enerjisini yazarken kütle merkezinin yerden yüksekliği şurası, yani H bölü 2 artı H ne yapıyor? 3H bölü 2 yapıyor. O yüzden onun potansiyelini Mg 3H bölü 2 yazıyorum ve buna soru E dediği için E'ye eşitliyorum. Şimdi alttaki sıvının potansiyel enerjisini nasıl yazacağım? Onun da kütle merkezinin yerden yüksekliği H bölü 2 olduğu için kütlesi 3M, yer çekimi G, yerden yükseklik H bölü 2. Bir bakıyorum üsttekiyle aynı. O zaman bu da E'ymiş. Şimdi o zaman ilk başta toplam potansiyel enerji 2E. Peki bu E'yi şuradan bir çekelim. İleride bize lazım olur. Evet, MGH yerine biz 2E bölü 3 diyebilirmişiz. Bu cepte bir kalsın. Birazdan lazım olabilir bu. Şimdi devam ediyorum. Sıvılar karıştığında kaptaki karışımın öz kütlesi bulunmak zorunda değil. Hiç de umurumuzda değil. Çünkü sıvı seviyesi bir kere karışınca da 2H olacak. Ve homojen karışımın öz kütlesi ne olursa olsun kütle merkezi homojen olduğuna göre tam ortada, toplam kütle ise ilk baştaki toplam kütleye eşit 4M olacak. Çünkü bilirsin kütle korunmak zorunda. Ve bu durumda yerden yükseklik H olacak. O zaman son potansiyel enerjiyi 4MGH yazacağız. Yani MGH yerine Gelip de 2E bölü 3 yazarsam son enerji 8E bölü 3 olacak. Peki yapılan iş biliyorsun ki enerji değişimiydi. Yani E son eksi E ilkti. 8E bölü 3'ten ilk enerji 2E'yi çıkartırsam ne olacaktır? 2E bölü 3 kadarlık iş yapmış olacağım. P ağırlıklı homojen, düzgün ve eşit bölmeli çubuğun L ucunun F kuvveti yardımıyla yere değmesi için yapılması gereken iş kaç pH'tır diye soruyor. Şimdi benden istediği şey şu L ucunun yere değmesi. Peki burayı H kadar vermiş. Peki P ağırlıklı homojen çubuğun kütle merkezi tam ortasıdır. Bunu iki yoldan yapabilirim. Önce birinci yol, yapılan iş enerji değişimidir diyeceğim. Sistemdeki parçaların potansiyel enerji değişimlerine bakalım. Evet, çubuğun bu ucu H kadar indiğinde benzerlikten dolayı bu uç H bölü 2 kadar inecektir. Şöyle çizmeye çalışırsam çubuğu. Bu üçgen ile bu üçgenin benzerliğini kurarsak o zaman burası da P de H kadar yükselecektir. Yine benzerliğe devam edersek 2 bölme H kadar yükseliyorsa burası 6 bölme bu P yükü 3H kadar yükselecektir. Yapılan işler potansiyel değişimiydi. P 3H kadar kazandı. Ağırlık merkezi P o da 1H kadar yükseldi. Ama 2P H bölü 2 kadar alçaldı. İşte yapılan iş toplamda nedir? 3PH'tır. Şimdi ikinci yolun nasıl olduğuna bakalım. İkinci yolda iş eşittir kuvvet çarpı yol diyeceğiz. Burada F'i bulmak için tork alacağız. Tork da P'nin ağırlığı buradan aşağıya, bu P'nin ağırlığı buradan aşağıya, 2P'nin ağırlığı buradan aşağıya, bu P ve bu P aynı yönde döndürürken 2P ve F de ters yönde döndürüyorlar. Şimdi desteğe göre tork alırsak biliyorsun ki tork kuvvet çarpı dik uzaklık. Buradaki P yükümüzün dik uzaklığı şurası 6 birim. Çubuğun kütle merkezinin dik uzaklığı 2 birim. 2P yükünün bu destek noktasına uzaklığı 1 birim. F kuvvetinin ise yine dönme noktasına uzaklığı 2 birim. Şimdi bu torkları eşitleyeceğim. P çarpı 6 birim artı P çarpı 2 birim, 2P çarpı 1 birim artı F çarpı 2 birim. Buradan F'i 3P buluruz. 3P'lik F ne kadar yol alacak çubuğun ucu aşağı inene kadar? H kadar ve yine 3PH buluruz işi.
Evet sevgili genç arkadaşım, bu videoda seninle daha çok TYT'de karşımıza çıkması muhtemel olan iş yapma sorularının nasıl çözüldüğünü öğrendik. Bir sonraki videoda mekanik enerji dönüşümü sorularının nasıl çözüldüğünü öğreneceğiz. O zamana kadar sevgiyle kal, esen kal.
Giy dedi tulumları, işçisin sen işçi kal. Giy dedi tulumları, işçisin sen işçi kal. Giy dedi tulumları.